Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un içinde Roblox oynuyoruz. Evet, Retro Studio adlı bir oyun var. Bu arada ben bu oyunu Samet Karataş'tan öğrendim. Retro Studio. Bu oyuna girdiğinizde Roblox'un içinde Roblox oynamaya başlıyorsunuz. Çok garip değil mi? Gerçekten de bayağı garip. Bakın yükleniyor şu an. Şöyle yüklendiğinde göster. Evet arkadaşlar, geldi. Bakın böyle Retro Studio. Böyle isterseniz kendi avatarınızı yapabiliyorsunuz. Ben biraz burada kendi avatarımı tasarladım. Ve para birimleri var. Retrobucks. Evet, Retrobucks. İsterseniz kendi oyununuzu yapabiliyorsunuz. Buradan katalogdan avatarınıza böyle alabiliyorsunuz. İsterseniz oyunlara girebiliyorsunuz. Çok güzel. Burası yüklenmiyor, neyse. Heh. Skyblock mu? Gelin. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Özür dilerim o yüzden. Neyse girelim bakalım biz. Connecting to server diyor. Heh, geldi. Oo. Roblox'un içindeki Roblox'ta Roblox'un içindeki Roblox. Ay, <laughs> kafam karıştı ya. Roblox'un içindeki Roblox'ta Minecraft Skyblock oynuyoruz ya. O ne oluyor şu an? Oo, biz istediğimiz bloğu alabiliyor muyuz? Galiba. Şöyle nasıl yapıyoruz? Aha, bloğu aldım bakın. Yay. <laughs> Neyse gelin. Ağaç nasıl kırıyoruz peki? Şu blok da bir... Bu arada nasıl blok koyuyoruz? Ben onu anlamadım. Blok nasıl koyuyoruz? Şu an oynayamıyorum. Blok nasıl koyuluyor, nasıl siliniyor hiç bilmiyorum. O zaman... Yay. <laughs> Neyse. Gelin doğal afetlerden hayatta kalma oyununa girelim. Leo diyelim. Yalnız Roblox'un içinde Roblox oynamak garip geliyor ya. Harbiden çok garip. Eski Roblox tasarımını yapmışlar.
Ne bu? Neyse geç bunu Games. Buradan ben bir tane şeyi bulup geliyorum diyecektim. Bir tane dedim, o ne alaka? Bir tane dedim. Kafam karıştı yani. Roblox'un içinde Roblox oynayınca kafanız karışıyor. O yüzden benim de kafam karıştı. Neyse. Şu galiba. Evet, bu girelim. Connecting to server yine yükleniyor herhalde. Bu arada ben İngilizce bilmiyorum. Ve oha. Adamlar oyunun aynısını yapmış. Hatta az önce etrafımızda mavi bir şey vardı. Koruma kalkanı. Onu bile yapmış adamlar. Şaka. Abi oha. Cidden oha bu arada. Buna binebiliyor muyuz? Bin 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 de oha. Çekelim. İniyorum iniyorum. Türk var mı diye yazayım mı chat'e? Chat. Heh. O oyun bozuldu. Böyle yazmak zorundayız. Türk var mı? Gönder. Türk var mı? Oo, meteor yağıyor. Aa, meteor yağıyor. İmdat. Oo, ha yok, yanardağ. Oo. <laughs> Arkadaşlar meteor yağıyor. Ben chat'i okuyordum. Burada saklanalım arkadaşlar. Bir şeyler yağıyor üstümüze. Bu arada bu oyunda Brookhaven var mıdır? Chat'te Brookhaven falan diyorlar. Ve kazandık. Yeah. Allah düştüm. Ama adamlar harbi yapmış ya. Helal olsun. Lan çıkamıyorum şu merdivene, alışık değilim. Hop hop hop. Allah, ne oluyor arkadaşlar? Başladı yeni tur. Hemen koşalım. Kardan adam var. Ha, kayıttayız hala. Ya içine girdik. Hop. Live diyelim ya.
Şu Roblox şeyine basmayın. Bu direkt bu oyundan çıkıyorsunuz. Şu layout tuşuna basın. Heh. Niye resetledik? He, çıkıyor, çıktı çıktı. Neyse. Hadi ben sana de retro. Heh, geldi. Ok. Brookhaven. Dedik bakalım. Gelmedi. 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 Brookhaven yok ya. Aa. RetroTube Life mi? Bak bir de Roblox'un içindeki Roblox'un içindeki YouTube'a giriyorsak artık yok artık derim. Artık yok artık derim. Tövbe tövbe. Ha iyi. Böyle bir oyun. Bu ne acaba? Nasıl bir oyun? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Aa, bilgisayarlar var. Oha! Oha! Ah! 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 Roblox'un içindeki Roblox ya kafam karıştı. Roblox'un içindeki Roblox'ta YouTube'a girdik. Abi yuh yuh yuh. Floppa. İzleyebiliyor muyuz? Ya kendi videomuzu da çekebiliyoruz galiba. YouTube Home My kanal ha. Kamera. Arkamızdan niye bir kamera geliyor? Sorsam ayıp olur mu? Ha, kamerayı hareket ettiriyorum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ama YouTube'a giriyoruz ya. Oha. Eski YouTube herhalde. Abi kendi kanalıma gitmek istiyorum. Alo. Alo. Ben kendi kanalıma gideceğim. Yok. He. Şey. Bir dakika.
Kendi kanalıma gitsem. Mesela şu arama yerine de girsem mükemmel olur. Aa, of. Gece kulübü. Bu Night kulüp yazıyor. Aydınlık kulüp mü? Ne? Bir şey. Ha, girdik bakalım. Ne bura? Kapkaranlık bir yer. Labirent mi? Ha yok. Aha. Aha, disco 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 disco. Aha, sesi açık değil tabletin. O yüzden olmuyor. Ama arkadaşlar ya, Roblox'un içindeki Roblox'ta oyun oynuyoruz. Videonun başlığını Roblox'un içindeki Roblox'un içinde Roblox oynadım koyacağım. Neyse arkadaşlar, bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye.